Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Musa Babuş YouTube kanalında yeni bir video ile karşınızdayım. Bundan böyle Hearts of Iron 4 videolarımıza ek olarak her gün Bid Wars depo savaşlarının yeni bölümü sizlerin karşısında olacak. Bid Wars bir mobil oyun ve müzayedelere katılıyoruz. Müzayedelere katılıp bu müzayedelerden depolar satın almaya ve depoların içerisinde çıkan malzemeleri satarak, ürünleri satarak kar elde etmeye çalışıyoruz ki bu benim ilerlemiş bir save dosyam. Bu yüzden başlangıç levellerinde sıkıntı yaşamayacaksınız ve keyifli bir oynanış sunacağına inanıyorum. Günlük ücretsiz bir çöp dalışı dedikleri sistem var. 9 tane konteyner arasından birini seçiyorsunuz ve içerisinden rastgele bir item çıkıyor. Misal altın çıktı ki altın oyunun en değerli para birimlerinden biri. Yalnız şunu söyleyeyim, birazcık sık reklam atıyor oyunun kendisi. Haberiniz olsun, yani 5 dakikada bir muhtemelen poker reklamı geçeceğiz. Yapacak pek fazla bir şey yok. Ve burada benim dükkanım var. Müsaadenizle şöyle sesleri açayım. Arka planda müzikleri de güzel oyunun ama ben müzikle beraber konuşamadığım için kulaklığımı çıkartıyorum. Videomuz da yerli yerinde, çok güzel. Benim dükkanım var ve bu dükkanımdaki ürünleri satarak kar elde ediyorum. Misal bakın, televizyonu normalde 700 dolara satın alıyorlar. Ben bunu kendi dükkanımda satarak 1183 dolara kadar çıkarmayı başarabilmişim. Çok güzel bir kar var. Müzayedelerden elimden geldiğince item düşürüp bunları gelip kendi dükkanımda satmaya çalışıyorum ki hakikaten kendi dükkanım bana çok güzel kar bırakıyor. Deposu genellikle ağzına kadar dolu oluyor ama bazı zamanlarda bu depoyu dolduramayabiliyorum. Ve bu dükkandaki itemler genellikle bir saat içerisinde tüketiliyor ve bir saat içerisinde benim enerjim de ağzına kadar dolmuş oluyor. Bu dolan enerjiyle de tekrardan dükkana itemler alıyorum. Tabi bir de rehin dükkanı var. Rehin dükkanından da bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Ama rehin dükkanı gerçekten çok tehlikeli. Çünkü uyanığın biri gelip normal ederi sadece 100 dolar olan şeyi size 500 dolara satmaya çalışabiliyor. Ciddi söylüyorum. 100 dolarlık itemi 500 dolara kakalamaya çalışıyor. Bu da inanılmaz derecede sıkıntılı bir şey. Misal 285 diyorsa buna ben diyorum ki maksimum 250 veririm. Satmıyor doğal olarak. Porsuğun fiyatını biliyorum. Porsuk 500 civarı ediyor. Şöyle bir 460 diyelim. Düşürebildiğimiz kadar düşünelim. 486'ya ne dersin? Tamam, ver ver. Porsuk doğa ürünü ve ben doğa ürünlerini %150 daha pahalıya satabiliyorum. Pardon, %50 daha pahalıya satabiliyorum. 30 dolar zaten alıştan bir karım oldu. Bir de satışa güzel bir kar koyduk mu? Mükemmel. Bu safir yüzüğün ederini tam bilmiyorum açıkçası ama alabildiğim kadar ucuza alacağım. Abicim ne diyorsun? Hiç inmiyorsun ki ama sen. Güzel. Yani 700 dolarlık iteme herif sinirli gözükerek 760 dolara bana kakaladı. Ama olsun, önemli değil. Bunlar minik zararlar. Dükkanımdaki bütün itemler para ediyor. Ve yükseltmem varsa şuradan yükseltme alayım. Envanter kapasitem fullmüş. Teklif zamanım da maksimummuş.
Teknoloji ve doğa satış bonuslarımı burada görüyorsunuz. Mücevherat satış bonusu alabilirim ama 4000'e değmez. Bir 10.000 para verip bir tane daha yer kullanma izni alayım. Ve bu yere de bir ürün ekleyelim. Şu aldığımız safir yüzüğü ekleyelim. Kısa süre içerisinde gitmesini istiyorum çünkü elimin altından. Raflarımız ne kadar yüksekse, fazlaysa bizim için o kadar iyi. Noel etkinliği var. Oyuna yeni gelen bir etkinlik. Siz indirdiğinizde oynayabileceksiniz. Yaklaşık 20 gün sürecek Noel etkinliği. 10 enerji puanı karşılığında 2 tane müzayedeye girebiliyoruz. Ve bu müzayedeler inanılmaz derecede pahalı müzayedeler. O yüzden elimizden geldiğince dikkatli oynamak ve yüksek kar marjı elde etmek durumundayız. Bakın şu arkadaki item yaklaşık 3400 dolar değerinde. Burada 500 dolar değerinde bir şey var. Gelinlik ve televizyonla yaklaşık bir 500 dolar ederi var. Toplamda 4600 dolar zaten aldığınız fiyat. Yani direkt 4600 dolar buradan çıkacak. Ayrıyetten de kutular var. Toplamda 4 adet kutu var. Bu 4 kutudan da bir 2000 dolarlık item çıkacağını varsayarsak 6600, belki 7000, belki 8000 dolara kadar fiyat verebiliriz buraya. Ama 8000 doların üstü muhtemel zarar olacaktır. Bu arada ben çok zarar ettim. Hiç sıkıntı yok. Dükkana götürdüğünüz iteminizi kendinize kar sayabilirsiniz. Kaldı ki 5600 zaten şu an iskeletinin üzerine satın aldığımız minik bir şey. Bu niye dev gibi? 3400 ediyor. Burada bir saat var, piyano var. Arkada televizyon var. Yaklaşık buranın ederi 5000 dolar kadar kaldı ki buranın arkasında bir şey varsa bilmiyorum. 6000 dolara kadar buraya verilebilir. 6000 dolar üstü bir miktar sıkıntı oluşturur bize. Ama televizyon var. Nasıl olsa televizyonu dükkanda satarız. Yüksek kar marjı elde ederiz televizyon üzerinden. Ama yine de biz harcamamızı dikkatli yapalım ve 6000 doları birisi verirse 6400'e çıkalım. Ve 6400 doların üzerine çıkmayalım çünkü arka planda daha fazla nesne olmayabilir. Merak etmeyin bu arada, ne yaptığımı biliyorum. Dediğim gibi en kötü zarar etseniz de problem değil. Dükkanda satıyorsunuz. Burası komple kutulardan ibaret ve bir kaydırak var. Bütün şansımız kutulara bağlı burada ve ben gerçekten kutulara şans bağlamayı çok seviyorum. O yüzden bütün paramı buraya basacağım. Bir 10.000'e kadar girişirim ben buraya. Çok büyük zarar ettirebilir ama 10.000'den yukarısına pek kalkışmam. Ki zaten bırakacak gibi duruyorlar yani. En baba 9600'e kadar ittirirler diye tahmin ediyorum. Bak 9600'e ittirdi zaten. Ablacığım saçını başını yolarım. Sal 9600'de. Hadi bakalım. Neler almışız? Satın aldığımız ürünler neler? Onlara bir bakalım. Şimdi arkada bir yol bisikleti varmış. 480 dolar bisiklet etti. Abartılı kolye geldi. Çok güzel. Sanal gerçeklik gözlüğü çok güzel. Pahalı kolye mükemmel. Protez ayak ve peruk gayet iyi. Şu an için iyi gidiyoruz. Motosiklet çıktı ve çıkan motosikletle beraber kutunun içinden nasıl motosiklet çıkıyor sormayın. Neredeyse amorti ettik ödediğimiz parayı. Arp çıktı.
300 dolar kârdayız şu anda. Karımız gitgide artıyor. Büyük televizyon ve Go Kart'la beraber buraya ödediğimiz para 9600. Buradan elde ettiğimiz net kar 2322 dolar. Allah bereket versin. Çok güzel para. 2000 dolar direkt kar ettik Noel etkinliğinden. Şuradan balon sepetini, dede saatini ve bitkiyi satalım. Oyuncak balık çıktı. O kötü oldu biraz. Burada bir miktar zarar ettik. Ama önemli değil. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. 2400'e yakın kar etmiştik. 1400 burada zarar ettik. Hala 1000 dolar net karımız var. Bakalım buraya 5600 vererek akıllılık mı etmişim? İskeleti 4800 etti zaten. Kasalardan sadece 800 dolarlık bir şey çıkmalı. Nişan yüzüğü. Mükemmel. Laboratuvar, ahşap ekran, antik eşya. Süper. Süper. Buradan da 700 dolar kar geldi ve biz toplamda buradaki müzayedeyi 1670 dolar kar ile tamamladık. Reklam yiyeceğiz. Oyun içi reklam. Yapacak bir şey yok. Televizyonları götürüyorum. Motorları falan götürüp elbette ki daha yüksek kâra satabiliyorsunuz ama motosiklet orada yaklaşık 3 gün kalıyor ya da 2 gün kalıyor. Tam olarak ben de bilmiyorum. 2 gün boyunca bir tane satış rafımı iptal ediyor. Onun yerine sürümden kazanmayı tercih ediyorum ben. Daha fazla ekipman yolluyorum ve o yolladığım ekipmanlar üzerinden para kazanmaya çalışıyorum. 1800 doları burada dükkana yolladık ve reklamımızı bir yiyelim efendi efendi. Sanırım Black Desert Online reklamı kendisi. Sesi kapatamadım, kusura bakmayın. Dükkanımıza dönüp baktığımızda bakınız artık dükkanımızda iki tane 700 dolarlık televizyon ve beraberinde bir sanal gerçeklik gözlüğü var. Genelde teknoloji ve müzik ürünlerini tercih etmekteyim. Çünkü teknoloji ve müzik ürünleri çok karlı satılabiliyorlar. Mücevherat bak misal o kadar karlı satılmıyor. Çok fazla bir satış bonusu yok. Ama mücevherat da çok sık çıkartıyoruz. Acaba burada mücevher satış bonusuna biraz buff mı versem? Ama vermeyeceğim çünkü net bir karım yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu reklamı bir izleyelim. Minik bir reklam yiyelim. Bu minik reklamın akabine şey yapmaya çalışalım. İki tane daha müzayedeye girmeye çalışalım. Noel müzayedesine girmeyeceğim. Hatta belki normal Noel müzayedesine girip bir tane de normal müzayede de girebilirim. Emin değilim. Bu oyunun ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok bu arada. Star Trek. 7 enerji puanıymış. Biz Noel etkinliğini tamamlayana kadar acaba bir enerji puanı daha gelir mi? 2 enerji puanı daha. Yarım saniye içerisinde bir enerji puanı alacağız zaten.
Tamam. Şöyle yapalım. Bir tane daha Noel etkinliğine giriyoruz. Bakalım bu Noel etkinliğinden ilk girdiğimiz seferki gibi kar elde edebilecek miyiz? Depomuz açıldı ve beraberinde burada neler var bakalım. Buranın dış iskeleti ne kadar edecek? Buranın dış iskeleti 2200 ediyor. Beraberinde arkasında da kasalar var. Arkasındaki kasaların da tanesinden 500 dolarlık item çıkacağını hesap etsek ortalama 4200 yapıyor. Şurada da bir iki kasa var. Bir 6000 verilir buraya ya. Belki zorlarsan 7000 ama 6000 üstü risk. Yani aman canım, en kötü dükkanda götürür satarız. Çok büyük zarar etmediğimiz sürece dert değil. 7600 verilir mi misal buraya? Çok büyük risk 7600. Vereceğim ama 8000 derse pas geçeceğim. Senin olsun ablacığım, güle güle kullan. Gerçekten çünkü verilmez yani 8000'e ben oraya girişemem. Motosiklet çıktı diğerinde, kurtardık. Kurtaramayabilirdik. 3400 bu, 300 bu, 3700. Arkadaki de 600 ediyordu. 4300. İki tane de burada kutu var. İki kutuya da 700 dolarlık item çıkacak desek 5000. Hadi zorda kalırsak 6000'e kadar verelim. Ama 6000 üstünü elimizden geldiğince vermemeye çalışalım. Zarar ediyoruz çünkü. Ablacım senin paran bitmedi mi? 8000'e orada ilk sandığı aldın. Senin paran bitmedi mi? Salar mısın burayı ya? Bak diğerlerinden teklif yok yani. Şu saçını başını yolduğumla kapışıyoruz şu an. 6000. Abla sal da alayım be. Yani bu kasayı bana zehir etmek için geldim. Ben anladım. Bu müzayedeyi bana zehir etmek için geldin. 6800'lük bir şey çıkmazsa oradan ne yapacağız? Salmıyor çünkü yani inanılmaz bir şekilde salmıyor. Bir 600 dolarlık şey var. Bir tane hot dog var. 1000 dolar. 4000'le mi başladı? Oo. O zaman kasaların içerisinde büyük bir şey var anlaşılan. Muhtemelen şey olabilir. Balon olabilir. Şu 3400 eden büyük ekipman var ya. O olabilir. Ya da motosiklet olabilir. Ya da mobilet olabilir. Yani motosikletin bir tık küçüğü kurye motoru geliyor. Kurye motoru da çok güzel para ediyor. 10.000'e kadar veririm. 10.000 üstü risk ki 8400'e aldık burayı bakalım. 8400'e burayı büyük riskle aldım bu arada. Ne çıkacağı belli değil. Noel Baba başlığı güzel, 800 dolar. Oyuncaklar, tasarımcı sandalyesi, motosiklet ve motosikletle beraber buranın karı çıktı efendim. Yaklaşık 800 dolarlık bir karımız var. Aynı zamanda Noel Baba şapkası da epik ürünlerden bir tanesi.
İskeleti sattığımızda buradan bize 4300 geldi. Bakalım kasalardan neler gelecek. Kasalardan bize zarar yolu gözüktü arkadaşlar. 1600 dolarlık büyük bir zarar. O kadar girmeyecektik. Ki görüyorsunuz yani bot zarar etmeyi oynuyor. Sıkıntı yok. En azından Noel Baba şapkasını da açmış olduk. Noel Baba ürünlerini tamamladığımızda bir tık daha kar elde ediyoruz. Önemli değil. Bak burada minik bir televizyon var. Ve bir sanırım piyano benzeri bir şey var. Emin değilim. Bunlar teknolojik ürünler. Bunlar base'e gittiğinde kar getirecekler zaten bize. Buradan bize gelen zarar o kadar bizi zorlamayacaktır diye tahmin ediyorum. Bir ürün daha götürmek isterdim ama evet, bir reklam daha yiyeceğiz. Her müzayede sonu bir reklam yiyorsunuz. Reklamlara kaldırmak 6 TL mi ne? Yani şimdi tamam çok para değil de veresim gelmedi yani, ne yalan söyleyeyim. Abicim bir reklam daha izleyelim çünkü bir reklam daha izlemezsek ben bir müzayedeye daha hayatta giremem. Ama müzayedeye girmeden evvel gümüş takım kutusu. Haydi ben bunu piyano gibi bir şey zannettim ya. Takım kutusu mu bu? 16 dakikada satılıyor. Puh. Sen bana şu enerjiyi ver bir bakayım. Ses nereden muteleniyor? Hayır. Facebook reklamı mı bu? Gerçekten mi? Ses var mı? Ses yok. Kardeşim salar mısın? Boş boş bir ekranı mı izleyeceğiz? Ha, ama en azından enerji geldi. Tamam. En azından enerji geldi. Günlük müzayede ve haftalık müzayede var. Günlük ve haftalık müzayedelerde de güzel ekipmanlar oluyor. Bir günlük müzayedeye girelim. Günlük müzayededen belki zararımızı kapatabiliriz. Hop, kamerayı kaydırmışım. Şöyle düzeltelim kamerayı. Gel bakalım. Günlük müzayededen ettiğimiz zararı kapatmaya çalışalım. 700 dolar televizyon arkasında bir ork var 1000. 270 de bu 1300. İskeleti 1300. 2000 diyor. Maksimum 4000 verelim, kalanına pas geçelim. Çünkü burası o Noel Baba'nın yeri gibi değil. Yani buradan çok muazzam zarar elde edip çıkabiliriz. Aslında yerinde pes etmeyi bilmek lazım, biliyor musun? Ben bazı yerlerde çok ısrarcı oluyorum. Tamam abi. Yani 4400'e senindir. Orada ben 4800'lük bir riski göze alamam çünkü ne çıkacağı hiç belli değil. Şurada bir koltuk var. Koltuğun arkasında da bir şeyler var. Muhtemelen buranın iskeletinin ederi 700 dolarda televizyon var. Buranın kendisinin ederi 4000 zaten. Biz buraya bir 5000'e kadar bayalım. Ki parıl parıl parıladığına göre burada bir epik ürün var. O epic item'ı da almaya çalışalım. 5000 verecektim normalde ama epic item için parayı bayacağım.
Ah bir de botlar nerede duracağını bilse. Kardeş vallahi 7600'lük bir şey çıkmayacak buradan. Bir sal ya. Abi 8000 üstünü salacağım. Yani epic item de olsa salacağım. Botların tamamıyla şu yapısı beni acayip uyuz ediyor. Beni acayip sinir ediyor. Botların her birinde sınırsız para var ve herifler her bir müzayedeyi gelip sana zehir edebiliyorlar. Buranın dış iskeleti yaklaşık 2000 dolar. 5600 ile mi başladık? O zaman ben buraya girerim. Yüksek yerde başladığımızda hiçbir zaman zarar elde etmedik. 10.000'e kadar girelim, 10.000 üstüne girmeyelim. Ki 7600'e ablacım sal da kapatayım işte ya, bonus kafa. Sal da kapatayım. Tamam 8400. Ne vardı acaba orada 8400'e? Şimdi şunu bir çekelim. Arka iskeleti bir satalım. Kedi resmi falan filan, şu tablolardan bir kurtulalım. Oh, pahalı piyano. O son anda pahalı piyano gelmese bırak 3000 dolar karı, inanılmaz derecede zarardaydık. Buradan 8000'lik ne çıkacak bakalım. Uzaylı tüpü 1800, elektrikli şömine, siren, şarap rafı, Victoria dönemi mobilya. Abi 8000'lik bir şey çıkmayacak değil mi buradan? Neyse. Hep yerinde adım atmayı unutup karımı törpülüyorum. Bu da benim biraz sinirimi bozuyor açıkçası. Ve orayı daha salmayabilirmişim. Ha bir de oyunda eğer çok yüksek kar ederseniz spin mantığı var. Böyle bir çeviriyorsunuz. Size rastgele ödül geliyor. Bu 2500 dolara alana kadar 5 altın karşılığı çevirebiliyorsunuz. Güzel oldu. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Birazcık bize sıkıntı çıkartacak bu ama. Şöyle yapalım. Bu 8000'lik piyanoyu alalım. Çünkü bu piyano müzik ürünü ve ben bunun üzerine %50 kar koyup satabiliyorum. %50 kar ne demek? Yani bu ürünün %50'si, yarısı 4000 dolar. En kötü 12.000 dolardan falan satacağız demek ve bu bayağı iyi bir rakam. Şurada televizyonu ve dondurulmuş ayıyı alalım. Televizyon teknoloji ürünü, dondurulmuş ayı da doğa ürünü. Benim maksimum param bir miktar azalacak ama bu piyanoyu Oha oha öh. Öh. Tamam ablacım sal sal beni. Yatağa matağa gittiler. Tövbe estağfurullah. O nasıl bir mobil oyun reklamı ya. Şimdi burada neler geldi elimize? Pahalı piyano geldi. Bak %50 satış bonusum var. Ama bir gün 18 saat sürecek bu. Varsın sürsün. Önemli değil. Bir slotu ona işgal ettiririm. Ayı da doğa ürünü. Doğa ürününden gelen buff'ı var. Burayı sattığımız zaman bizim envanterimizdeki net para baya baya artacak. Zaten oyunda olay belli bir sürenin ardından dükkanda dönmeye başlıyor. Ve enerjilerimizi bitirdik. Bir reklam daha var mı? Hayır, bunu değil. Şurada bir reklam daha var mı? Var. O zaman şuradan bir reklamı izleyelim. Bir tane daha müzayede geçelim. Sesi nereden kapatacağım?
Abi 30 saniye boş ekran mı izleyeceğiz gerçekten mi? Ses geliyor mu ona bakıyorum da arada. 30 saniye boş ekran izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi Bid Wars'ı her gün atmaya çalışacağım. Oyun benim açıkçası hoşuma gidiyor. İşte kar etmek, zarar etmek, kendi dükkanına ürün getirmek, dükkanını upgrade'lemek falan baya baya hoşuma gidiyor benim. Enerji de zaten kısa süre içerisinde doluyor. Ben her gün girip oynuyorum belli aralıklarla. Girip oynadığım zaman da elimdeki itemleri satıyorum zaten. Dükkanımın başında duruyorum. Şurada haftalık müzayedeye de girelim. Haftalık müzayededen de alacağımızı alıp ufaktan videoyu sonlandıralım efendim. Evet, 3600'lük burada bir ürün var. Burada bir römork var. Konteyner benzeri bir şey var. 500. 3400 ya da 3600 buraydı. 4000. Şu da aşağı yukarı bir 500 vardı herhalde. 4500. İki tane kasa. Kasalar büyük. Kasalardan 500 dolarlık item çıkabilir. 5500. 6000'e kadar verilebilir buraya. Yani ama tabii ki net kar getirecek diye bir şey yok 6000. <clears throat> Ama 4800'e verirse ben şu an kar elde edeceğime inanıyorum. Süper. 4800 beleşe kapattık. Beleşe kapatmadık tabii. Kutuların içinden çıkacak zımbırıklara bağlı. 3600 şurada. Arkada bir kirpi var. Kirpi aşağı yukarı 300 ediyor. Burası da 800. 3600, 800 daha 4400. Kirpi var. Ne yapıyorsun? Hop. Şş. Oğlum burası garanti ondan fazla para ediyor. Daha bisiklet falan var. Toplam ederini hesaplayacaktım. Ama hızlı olmamız gerekiyor galiba. O kadar düşünmeye zaman yok. 8000'e kadar çıkarım ya. Lan diğerleri de uyuyor ha. Oğlum yani burası bırakılır mı? Beleş mi veriyorsunuz adama ya? Son müzayede için elimde param kalmadı. Umarım son müzayedede epik bir item yoktur. Aşağıdaki telefon ne kadar hediye bilmiyorum ama dış iskeleti şu an buranın 1200. Bir tane de tablo var. O tablodan da taş çatlasın 400 dolar gelse. 1600 dış iskeleti. Ben niye bu kadar para veriyorum peki buraya? Nasıl olsa param bitecek benim. Benim param bitti. Agam senindir. 7200'e benim param bitti babacım, ben ne yapayım? Çok fazla yer satın aldım ve parayı bitirdim. Şimdi şu 7200'e aldığımız mekanı bir açalım. Zaten dış iskeletinden 5800'e yakın para geldi. Abartılı kolye çok güzel. Sandalye mükemmel. Klasik gaz şeyi çok iyi. Şu an zaten 162 dolar kârdayız. Film kamerası, marimba ve go-kart. Süper. Buradan tamı tamına 1613 dolarlık bir kar elde etmiş bulunmaktayız. Mükemmel. Bununla beraber buradaki müzayedeyi de 4800'e beleşe aldık açıkçası. Zaten dış iskeleti 4500 etti. 4800'ü çıkardık bile. Şuradan çıkan her şey de bizim karımıza. Buradan da tamı tamına 876 dolar geldi. 1600 oradan, 800 buradan, 2400 hatta 2500 küsür dolar. Diğerinin de küsuratı vardı. 2499 civarı bir şey galiba. Evet, 2489'muş, özür dilerim. Mükemmel. Çok mükemmel gerçekten. Spin'den bir şey gelmesine gerek yok. Hakikaten mükemmel bir kar ve bu mükemmel karın bir de dükkan versiyonu olacak. Dükkan versiyonunda da şurada almış olduğumuz marimba satışa sunulacak ve beraberinde biz çok güzel kar elde etmiş olacağız. Paramızı 20.000'e tamamladık. Dükkanda en az bir bu kadarlık item daha var. Her şey çok çok mükemmel. Gelecek bölüme muhtemelen daha zengin bir şekilde başlayacağız. Babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyifli, güzel zaman geçirmişsinizdir. Bid Wars depo savaşlarına, müzayede savaşlarına devam edeceğiz ama siz benim parayı göremiyormuşsunuz oyun boyu. Ay aksi, neyse. Yani 20.000 param var şu anda, merak etmeyin. Gelecek bölümlere ayarlayacağım. İlk bölümün günahı olmaz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay. Buradan kapatacağım. Görüşürüz.